Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, gece gizlice ay, alışveriş ne alaka? Markette kalacağız. Neyse girişi bu kadar enerjik yaptım ama yani sessiz olmam <laughs> lazım. Şimdi müdürün haberi var yani buranın sahibinden ama çalışanlarının hiçbirisinden haberi yok. Yani ilk gece kalma videom olacak. O yüzden biraz korkuyorum. Yani korkmuyorum değil. O yüzden her sese korkabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi kapanmasını böyle bir on on beş dakika kaldı. Hemen saklanma yeri bulmamız lazım. Burası giriş. Hemen bir gidelim. Dur. Burada şey var, bir ablamız. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Allah bismillah. Neyse biz yukarı geçelim. Yukarıda daha güzel bir saklanma yeri bulabiliriz ama bakın şurada bir saklanma yeri var. Bakın. Ay, bakın. Buraya girip kapatırsak yani geri nasıl açacağız? Kilitlerler. Şuraya saklansak yine olmaz. O yüzden biz en üst kata gidelim. Evet arkadaşlar, yukarı geldim ama saklanma noktası bulamıyorum. Zaten zar zor ikna ettim. Burası kapanmıştı. Üst kat yani. Zar zor ikna ettim. Ekmek alıp gideceğim diye. Nereye saklanacağım? Şuraya saklansam mı? Yok. Evet arkadaşlar, müdürü aradım ve dedim saklanma bir yeri var mı dedim. Ve dedi ki e, şu ekmek bölümlerinde böyle sirk yaptığımız, yani gösteri yaptığımız küçük bir yer var dedi. Lezzet adımlı yeri yaptığımız. Oraya saklanabilirsin dedi. Yani orayı açmıyorlar dedi. O yüzden buraya gireceğim. Bakın. Çok güzel. Bakın. Yani arkadaşlar Toca Boca'da bildiğiniz gibi el freni olmadığı için karanlıkta bununla gezeceğim. <laughs> O yüzden bu yanımızda bir dursun.
Arkadaşlar şimdi ışıklar kapatıldı. Ee, galiba geliyorlar bu tarafa doğru. Ee, şimdi ne yapacağım <laughs> bilmiyorum. Yukarı doğru birisi geliyor, sesleri geliyor. Çok korkuyorum. Ee, kimse var mı? Kimse var mı?
Segura que tú no te quieres ir. Mami, estoy puesta pa' ti. Espérame, no gusta que esta noche no te dejo dormir.
Arkadaşlar burada. Kimse var mı? Kimse var mı? Yokmuş. Arkadaşlar. Allah bismillah. Ha, daha hala <laughs> benim bulamadı. Acaba kimse var mı sorsana kimse ben varım diyor mudur? Yani hırsız falan olsa. Ben demezdim. Neyse e, biz şimdi ekmek tadını falan yapalım. Kimse var mı? Hala yok, hala yok işte, anlamadın mı? Son kez söylüyorum. Kimse var mı? Yokmuş. Şükürler olsun. Gitti arkadaşlar. E, alt katta da kontrol etti zaten. Şimdi biz böyle e, ultra mega el fenerimizde gezeceğiz. Yani benim markete ilk defa gelişim. Sahibi arkadaşımın <clears throat> yani arkadaşımın işi olduğu için rahat rahat gezebiliyorum. <laughs> Şimdi burada tuvalet şey, Allah, kadın orada. Şu arabayı almayı unutmuşum. Şükürler gitti. Şükürler olsun ki. Şimdi biz bu elf ışıkları açalım ilk önce, dur. Şu e, şuna tıklayınca açılıyordu. Heh. Oh be, gözüm aydınlandı. Şimdi burada durmalıyız çünkü çünkü ben de bilmiyorum. Çünkü buradakilere <laughs> bakalım biraz, ondan sonra işte gideriz. Şimdi burada ekmek şeyi var. Oha, çok güzel.
Ekmek yiyelim. Allah, bismillah, nerede? Bir de e, ben bunu kaç gündür internette görüyorum. Acayip merak etmiştim. <laughs> Ya düşme. İlk defa deneme şansım oldu. Paketiyle yutmasaydım keşke de. Neyse. Bir de e, şundan var. Bu salça mı? Evet, domates özü salça. Ne? Anneanne. Anneanne. Sarımsak var. Sarımsak hiç sevmem. Denemek istedim. <gasps> Benim sevdiğim cipsler burada. Deneyelim. Hemen. Allah, deterjan, deterjan döküyordum tabii. Neyse bir deneyelim. Güzelmiş. E bir de şu mısır ununu denemeyeceğim. Niye deneyeyim? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Burada tuvalet var mı? Arkadaşlar içinde matcha ve wasabi varmış. En uyumsuz ikileri, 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 <sighs> ikilileri, ikilileri, ikilileri koyduğu için biraz midem bulandı. Neyse ki tuvalet işimi hallettim de şu ışıkları niye kapat, internet, işte internetle alakalı elektrik faturası gelmesin diye. E, mochi var, mochi. Mochi. Aa, mochi. Mochi var. Deneyelim. Bakınca ne alakası? Hmm, ay, dur. Çok beğendim. Bunların evime bir sürü alacağım. <clears throat> Bir de süt içelim üstüne. Market sanki bizimmiş gibi. Aa, saçıma ne oldu? Arkadaşlar benim saç gitti, gitti, gitti.
Dur bir. Oha, yakıştı aslında. Süt bu. Oh, neyse artık dökmüşken yiyelim, bir şey olmaz. İnşallah güvenlik kız gitmiştir. Gittiğini pek sanmıyorum. Kimse var mı? Neyse. Peynirle alaka, peynir sevmem pek. Bunu yerim. Olsa da yerim yani. Zeytin kabından mı çıkan? O bakın favori. Bunun da yarısı galiba burada. Burada mı? Evet. Çok güzel. Aa, karnabahar var. Ve turşu kabı var. Karnabahar turşusu. Karnabahar turşusu yapacağım. Karnabahar aslında haşlayabiliriz. Neyse. Ay çiğ karnabahar deneyeceğim. Tüm bunları niye ben yiyorum? Ben niye yiyorum? Ee, biraz çok yaşasam da şimdi hallettim. Neyse. Ee, şimdi ise şunlardan deneyeceğiz. Benim favorim bu bu arada. Ağzım tatlansın diye düşünüyorum. Yine favorim bu. Aynısı favorim. Bir de kızıma da alışveriş yapayım diyorum. Kızım da. Neyse biz şunlar... Çok güzel. Neyse biz de alt kata gidelim artık. Hadi alt katta görüşürüz. Merkezden ışıkları açıp da geldim. Bakın ay aş ay aşağıya bak, kirlenmiş. <gasps> Jelibon al. Kimse var mı? Şunlardan al. Bunlardan hepsini yiyeceğim. Kızıma da paket yaparım. Çok sever jelibon kendisi. Jelibon hastasıdır. Ye. Niye ağzım açık? Neyse. Biraz alışveriş yapacağım. Sonuçta arkadaşımın dükkanı. <gasps> İlk de en sevdiğim çıktı. Ben her şeyi doldurayım. Parasını ödemem gerek yok. Çünkü kankam. Kankamın marketi.
Beni görürse biraz kızabilirdi. Ama da yapmak isterdi. Her şeyden yiyeceğim. Çünkü neden olmasın? Nerede bu evin anahtarı? Işıklar niye açık ya? Neyse. İçeri gir. Şey... <gasps> Güvenlik. Sen güvenliksin ya. Ne yapacağım? İlk defa hırsızla karşılaşacağım. Hırsız değilim. Nesin o zaman? Niye bu kadar sakinsin? Sen niye sakinsin? Çünkü hırsız değilim. Ben de değil. Sen zaten güvenliksin. Güvenlik miyim? Ee, ne için gelmişsin ve bu saatte ne işin var? Polis aramam için bir sebep söyle. Ee, sebep ne olsa? Çünkü arkadaşımın markete izin aldım. Arkadaşının adı ne? Nisa. Tamam. Affedildin. Buranın sahibi olan mı Nisa? Evet. Tamam, o zaman bir sorayım. Sor. Ee, sor geliyorum. Evet, öyleymiş. Evet, ben şimdi bu dediklerimi ödememe gerek yok. Zaten ödeyecekmiş. Öder o. Tamam, o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.